Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizi şöyle güzeller güzeli bir çiçekle, yani orkidemle karşılıyorum. Dedim ki evime güzel bir hediye gelmişken, özellikle bu hediyemde orkideyken, çünkü orkidenin bakımı biraz e, püf noktaları var ya, o yüzden de sizlere birkaç bir şeyler söylemek istedim. Hani böyle hediye gelen çiçeği, özellikle de bu orkideyi paketiyle mi tutmamız gerekiyor? Saksısını veya toprağını değiştirmemiz gerekir mi? Sulaması nasıl olmalıdır? Ee, şimdi dışarıdaki çiçekçide veya başka bir ortamdaki e, ortamı farklıyken ev ortamında nereye koymamız gerekir? Nasıl bakmamız gerekir? Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Paketini henüz açmadım. Dedim çıkarmadan önce sizler için de bir video paylaşayım. Şimdi arkadaşlar, evinize bir orkide geldi diyelim, hediye. Genellikle böyle paketli oluyor. Ee, ama paketli belirli bir süre tutamazsınız. Çünkü orkidelerin, e, önceki videolarımda da çok bahsettim. E, orkide bakımından bahsederken e, saksısının şeffaf olması gerekiyor. Çünkü köklerinin de dışarıdaki güneşi alması gerekir. Çünkü kökleri de fotosentez yapıyor demiştim. O yüzden de şu e, saksıyı kaplayan paketi belirli bir süre sonra keyfiniz, e, nasıl söyleyeyim, hevesiniz geçtikten sonra çıkarın. Tamamen bununla tutmayın lütfen evinizde. Çünkü bu ilerleyen zamanda artık çiçeğe zarar verir. Yapraklarına, özellikle köklerine hava almasını engelleyebilir. Zarar verir. O yüzden de bunu ilk öncelikle çıkarmanız gerekiyor. Şimdi birlikte şöyle çıkarın. Ben de kıyamıyorum ama mecburen bundan çıkarmam gerekiyor. Başka bir çiçek olmuş olsaydı sıkıntı olmazdı. E, çünkü saksısı şeffaf olmayan çiçeklerde, e, böyle kökleri fotosentez yapmayan çiçeklerde bunlar sıkıntı olmazdı ama orkide gibi bir çiçekte kesinlikle büyük bir sıkıntı. O yüzden de bunu çıkarıyorum. Bakın. Şimdi içerisinde bir sürü kökü varken şeffaf bir saksısı var ve bunlar fotosentez yapması gerekiyor. E ben bunu çıkarmayıp bununla kaldığı zaman da bu sefer ışığı görmeyip köklerine zarar vermiş olabilirim. Bir de e, üst kısım iyice sarıldığı zaman da hava almasını engelleyebilirim. Şimdi şurada bakın, havalan kökleri dışarıda. Şuradaki kök bayağı bir kurumuş. İlk öncelikle bunu bir keselim. Normalde köklerine dokunmuyorsunuz tabii ki. Ama şuradaki kökü çok kurumuş. O yüzden ben bunu keseceğim. Daha güzel bir şekilde devam etsin. Şöyle bir bakalım bakın. İnceleyelim birlikte. Gayet güzel kökleri, havalan kökleri. Yaprakları da gayet canlı. Altlarda da herhangi bir kuruma veya çürüme yok. Ve de şunu söyleyeyim.
E, gelen orkideniz özellikle çiçekli ise, ki genelde çiçekli olur, e, çiçekli ise kesinlikle saksı ya da toprak değişimi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Çiçekli haliyle yaptığınız zaman çiçeklerin dökülmesine sebep olabilirsiniz. Hem çiçeklerinin hem de bakın şöyle göstereyim, ucunda tomurcuklar var. Bunlar da çiçek açmadan dökülmesine sebep olursunuz. O yüzden herhangi bir saksı veya toprak değişimi kesinlikle yapmıyorsunuz. Bunu söyleyelim. Daha sonrasında da e, estetik gözüksün diye bazı mesela saksıların içerisine yerleştiriyoruz. Şeffaf olmayan saksıların içerisine yerleştirdiğimiz zaman bu da yanlış. Kesinlikle böyle şeffaf saksıda kalması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şuradaki süsünü ister kesin ister kesmeyebilirsiniz. Biraz durduktan sonra ilerleyen zamanda kuruduktan sonra kesebilirsiniz. Sıkıntı değil. Çünkü ama şu kenardaki boğumlara denk gelmesin. Bir süre sonra kesin ki şuradaki orkidenin gövdesinin gelişiminin engellenmesine sebep olmasın. Bir de şuradaki boğumlardan belki yaprak veya dal çıkarabilir. O yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Evin içerisinde nerede bekletmemiz gerekiyor? Şimdi orkideler eğer şimdi yaz ayları da geldiği için belki içerisinde, evin içerisinde petekler, sobalar biraz daha artık yanmamaya başlayabiliyor. O yüzden evin her odasında tutabilirsiniz. Ama en önemlisi de mesela mutfakta bulundurabilirsiniz. Mutfakta yemek falan yaptığımız için biraz daha nemli oluyor. O yüzden de orkideler nemli ortamları, nemli toprakları çok seviyor. Mutfakta tutabilirsiniz. Salonunuzda tutabilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ama güneş alması, açık alanda, böyle aydınlık alanda olması gerekir kesinlikle. E, aydınlık alanı gerçekten çok seviyor. Nemi çok seviyor. Şöyle e, toprağını iyice tamamen kurutmamaya dikkat kurutmamalısınız. Yani nemli kalmalı arkadaşlar. Dışarısındaki şu kökler, içerisindeki kökler de gözüküyor zaten. Bunlar böyle griye dönük, şu mesela griye dönük olduğu zaman sulama yapmalısınız. Ama şu anda içerisindekiler çok net belli mi bilmiyorum. Bakın dışarıdakiyle içerisindekinin farklı, renkleri farklı. Çünkü içerisinde toprakta kaldığı için biraz daha nemde daha çok faydalanıyor. Bunlar hava alan kökler dışarıda kaldıkları için bunlar sudan daha az yararlanabiliyor. O yüzden bunları ayrıyeten şöyle e, suyla silebilirsiniz. Nemli bir bezle de silebilirsiniz. Suda da tutabilirsiniz. Nemini öyle koruyabilirsiniz arkadaşlar. Yani sulamasını içerisindeki köklerin rengine göre ayarlayabilirsiniz. İçerisindeki kökler griye dönük olduğu zaman sulama yapın. Eğer böyle hala yeşilse sulama yapmanıza gerek yok. Sadece şu dışarıdakilerin bakımı ayrı olabilir. Bir de e, kürler var. Nasıl bitki besinleri verebilirsiniz? Pirinci be- beklettiniz diyelim. Pirincin altında kalan suyu verebilirsiniz arkadaşlar. Yumurta, haşlanmış yumurtanın suyunu çok seviyor. Dediğim gibi pirinç suyunu çok seviyor. E, bir de bu bakliyatlardan e, fasulye, nohut, bunları beklettiğiniz dibinde kalan o suları da dökebilirsiniz. Bitki besini olarak verebilirsiniz. Çok çok seviyor. Hem de gürleştirir böyle.
Bunlara da dikkat edebilirsiniz. Ev ortamında koyduğunuz yere de söyledim. Yani şimdi artık paketinden çıkıp şuradakileri de ben çıkarmak istiyorum. Çünkü onları, şuradaki çiçekleri başka bir yere koyacağım. Ama siz tutabilirsiniz. Bunların çok aşırı bir zararı olmaz. Şöyle şunu keseceğim. Saksıda başka çiçeğim vardı. Onun içerisine koyacağım. Onunla birlikte kurusun. Öyle de kalır. Bakın, şunları şuradan alıyorum zarar vermeden. Çünkü gövdesini de ferahlatmak, rahatlatmak istiyorum. Rahatlıkla hani gelişimine devam etsin. Çok sıkı kalmasın. Yapabileceğimiz bu kadar. Hatta şu yaprağındaki uğur böceğini de alalım. Ya da bu kalsın ya. Bunun çok bir zararı yok. İşte son, son haliyle arkadaşlar böyle evinizin bir köşesine koyuyorsunuz. Çok sıcak ortamda bulundurmayın kesinlikle. Sobanın, peteğin yanına eğer yanıyorsa koymayın kesinlikle. Çünkü çok sıcak ortamı sevmiyor. Çiçeklerini hemen dökmeye başlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.